Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan ve bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ETS 2 oynuyorum ve nasıl söylesem, iş aldım arkadaşlar. Bu da benim tırım. Şöyle. Bu benim tırım arkadaşlar. Kendim yaptım. Tek seferlik iş değil yani. Oynayanlar varsa aranızda biliyordur zaten tek seferlik işin ne olduğunu, serbest çalışmanın ne iş olduğunu. 125 kilometrelik bir yolumuz var arkadaşlar. Eğer yani hiç oynamadıysanız arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 125 kilometre hakiki 125 kilometre değil yani, tabii ki de o kadar uzun sürmeyecek. Bir 15 dakika 20 dakika bitiririz, merak etmeyin. Zaten daha fazla yaparsam siz de sıkılırsınız, ben de sıkılırım. Çok önceden söylemiştim arkadaşlar çekeceğimi. ETS 2. Direksiyonla oynuyorum arkadaşlar. Direksiyonu tamir ettim. Daha doğrusu tamir ettim derken zaten direksiyon bozuk değildi. Gaz pedalım bozuktu. Onu değiştirdim. Onun haricinde arkadaşlar şöyle. Umarım, hani umarım derken şöyle. <laughs> Bir dakika, nedense droplandı böyle bir. Oyun sesi de bayağı açık ya. Keşke müzik de açabilseydik arkadaşlar. Çok isterdim gerçekten. Çünkü sonuçta müzik yani oyunda ETS oynarken gerçekten sarıyor. Fakat ben zaten şu hani copyright şey yapmayan müzikleri koyuyorum arkaya. Buna koyar mıyım bilmiyorum. Herhalde koyarım. Şöyle yavaştan çıkarsak. Evet, orayı da gömdük. Eğer arkadaşlar bu oyunu almadıysanız lütfen alın. <laughs> Yani lütfen alın derken almanızı tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Çok yani simülasyon falan gerçekten çok iyi. Şu an trenle karşıya geçeceğiz. İngiltere'ye geçeceğiz arkadaşlar. Şu an kasıyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. O şehir içindeyken falan böyle yapıyor. O ETS'nin kendi grafik şeyiyle ilgili. Ben full oynuyorum yani. Grafikler full'de benim. Gerçi burada neden sinyal verdiyse. Bu arada arkadaşlar size birkaç şey duyurmak istiyorum. Bir dakika, şuradan dönelim. Şu öndeki adamı takip edeceğiz. Gerçi ben oradan dönmeyeceğim. Ben direkt buradan döneceğim. Evet, şöyle park edersek biz de. Böyle buralarda birbirimizin içinden geçebiliyoruz arkadaşlar ama yolda kesinlikle böyle bir şey yok. Hemen şuna bin abi. Oyunun sesi de bayağı açıkmış ha. Bu arada yakında yeni bir şey gelecek. Ne denir ona? Yeni bir DLC gelecek. Gerçekten o da çok güzel bir DLC olacak. Ben de alacağım. Mercedes de geliyor üstüne.
Şöyle dönersek. Hop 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 hop, hayır hayır. Çarpmadık, güzel. Arkadaşlar yapacağım duyurular şunlar. Öncelikle artık sesim gördüğünüz gibi güzel geliyor. Yani çok arkadan konuşuyormuşum gibi gelmiyor. İkincisi, izlenmeler arttı. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yani nasıl oldu bilmiyorum ama TEOG'dan sonra bayağı bir izlenme oldu. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Ve abone olan herkese çok teşekkür ederim. Eğer olmadıysanız da lütfen olun şu an. Onun haricinde arkadaşlar yakında Payday de geliyor. Payday 2. Dediğim gibi TEOG bittikten sonra her şeyi istediğiniz gibi çekebileceğim. Payday 2 gelecek. ETS 2 gördüğünüz gibi koyuyorum artık. Bu ilk bölüm. Ve arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. 1000 aboneye özel. Yani 1000 abone olunca 1000 aboneye özel arkadaşlar facecam. Yani facecam'le videolar olacak. Göktuğ falan da çeker. Ben de çekerim. Buradan bir sola gideceğiz. Oh oh oh. Ha tamam, doğru gittik, doğru gittik. Tamam, süper. İngiltere'de soldan gidiyoruz, doğru. Bu arada arkadaşlar direksiyonunuz varsa kesinlikle alın bu oyunu. Çünkü direksiyonla gerçekten çok güzel oynanıyor. Çok eğlenceli yani direksiyonla oynamak. Şöyle bir gidelim. Bu arada kaç kişi var bakalım. Ha. Uzun zamandır ETS'nin videosunu çekmiyordum. En son kendi eski kanalımda çekmiştim. Şöyle sola dönelim. Ve arkadaşlar artık sesim böyle gelecek mikrofon konusunda. Ve Minecraft Hexxit çekeceğiz arkadaşlar. Batuhan'la beraber. Hexxit serimiz olacak. Umarım beğenirsiniz. Baktık ki izlenmiyor. O zaman şey yaparız. Bitiririz. İzlenirse tabii ki de çekeriz. Onun haricinde başka bir şey demiyorum. <laughs> Onun haricinde. Minecraft Hunger Games devam edecek arkadaşlar. Onlar da artık sağ olsun çok izleniyor. Çok izleniyor derken yani izlenmeler eskisinden çok daha arttı. Demek ki TEOG bayağı etkiliyormuş yani biz zaten Göktuğ ile konuşmuştuk bu konuyu. Neden izlenmiyor falan. Göktuğ söylemişti.
TEOG'dan dolayıdır diye. Ben başta pek Göktuğ'a şey yapmamıştım, hani inanmamıştım. Yok canım o kadar olmaz falan filan demiştim yani. Fakat doğru çıktı. Gerçekten izleyen herkese buradan tekrar teşekkür ediyorum. Lütfen bir de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum ve like'lar. Evet, oyunun sesi harbiden çıkmış. Yorum ve like'lar bizim için çok önemli arkadaşlar. Güzel de geldik yani. Ne ara geldik ben de bilmiyorum. Videoyu biraz geç başlattım. Çünkü normalde çekmeyecektim. Sonradan karar verdim. Şöyle bakarsak ha. Neyse bu kısa olsun. Bu zaten bilgilendirme amaçlıydı. Duyuru falan filan işte. Bundan sonraki videolar daha uzun olacak. İnanabilirsiniz buna. Yani 20-25 dakikalık olacak. Mercedes geldiği zaman onunla da yapacağım arkadaşlar. Mercedes yeni DLC biliyorsunuz. Ve İskandinavya haritası geliyor. O da gerçekten çok başarılı bir harita. Ve bir aydınlatma seçenekleri falan yükseliyor galiba. Öyle bir şey duydum. Grafikler yükseltiliyormuş. Yanlış duyduysam da kusura bakmayın. Yani yanlış söylediysem kusura bakmayın. Evet, buradan da sola dön. Buradan da şöyle sağa döndük mü? Tamamdır. Bu arada o tık tık duyduysanız eğer o sesi, o vitesten geliyor. Benden <laughs> gelmiyor. Yani ben yapıyorum tabii o vitesi de. Ağzımdan çıkartmıyorum yani, onu söylemeye çalıştım. Bu arada arkadaşlar yükümüz de böyle. Arkamda gördüğünüz şey. Bu da DLC ile, yani size gelmez bu. DLC almadığınız sürece. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Lütfen beni desteklemek <laughs> söyleyemedim. Beni desteklemek istiyorsanız lütfen videoyu paylaşın arkadaşlar. Paylaşın ki çok daha fazla kişi görsün videolarımızı. Yoksa böyle büyüyebiliriz, ancak kanal böyle büyüyebilir. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum. <laughs> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.